Kahramanmaraş'ın çok sorunu var ama Kahramanmaraş'ın en büyük sorunu belediye başkanının olmaması. Belediye başkanlığı koltuğunda birisi var ama belediye başkanlığı yapmıyor, yapamıyor, beceremiyor. Beceriksiz birisi maalesef bu koltukta oturuyor. Ben kitapçığı çıkarttım. Yani seçim dönemindeki gönül işi diye çıkarttığı kitapta vaatleri var. Diyor ki tekkeyi kentsel dönüşüme sokacağım. Ne oldu? Var mı? Yok. Stat yapılacak. Var mı? Yok. Su fiyatında indirim olacak. Tam tersi. Artış oldu. Pek çok vaadi var. Şunları yapacağız, bunları hiçbirini yapmamış, yapamıyor. Güya tren garı yapacaktı. Ne oldu? Yok tren garı, mren garı. İlçelerde altyapı, su sıkıntısı çeken köyler var. Kanalizasyonu olmayan köyler var. Pazarcığım köy merkezine gidin, mahallelerinde, Pazarcık'ta, Cengiz Topel Mahallesi'nde, Memiş Özal Mahallesi'nde, Fatih Mahallesi'nde yol yok, yol, yol, yol. Kahramanmaraş'ta o kadar çok sorun var ki hiçbirisini çözmüyorlar. Çünkü çantada keklik görüyorlar. Ne de olsa Maraşlı bize oy veriyor diye bakıyorlar. Çantada keklik gördükleri için de hiçbir hizmet yapmıyorlar. Maraş'ta stat yapacağız dediler, dediler, dediler. Elimizdeki stadı aldılar kardeşim. Maraş Spor Osmaniye'de top oynayacak. Ayıp ya. Gerçekten ayıp ya. Osmaniye'de stat var, Maraş'ta stat yok. Antep'te var, Maraş'ta yok. Kayseri'de var, Maraş'ta yok. Adıyaman'da var, Maraş'ta yok. Bu ayıp benim mi? Bu suç benim mi? Hayır, bu suç AK Parti'nin, AK Parti'nin yöneticilerinin, şehrin belediye başkanı.